Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere ne Fero'su var, ne Hes'i var, ne Caesar'ı var, ne Zeyno'su var.
Bir saniye. Ne dedin sen? Ben burada değilim he.
Görüntüde kimse yok.
Görüntüde kimse yok mu dedin?
Evet.
Şimdi?
Hala yok.
Yok mu? Emin misin?
Arkadaşlar sizlerle bugün aslında birkaç konuyu konuşmak istiyorum. Onun haricinde 2020'nin özetini geçmek istiyorum. Kötü günler yaşadık bence. Yani halk olarak diyeyim. YouTube aleminde de eminim hepimizi etkiledi bir şekilde. Çünkü organize haliyle yani daha büyük bir projeli videolarla gelemedik size.
Evet. Sıfır da bizden gidiyor.
On vallahi düşecek.
Sıfır da bizden gitti.
O niye düştü?
Bıktı ya. O da bıktı. <laughs> Diyor ki artık illallah yeter.
Arkadaşlar nerede kalmıştık? <laughs> Yani size demek istediğim bu 2020 bize kötü anılar da bıraktı ne yazık ki. Umarız yani çarçabuk bu illetten kurtuluruz. En önemlisi zaten sizin için de bunu umuyorum. Sağlık, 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 başka hiçbir şey değil. 2020'nin ama kanalımız açısından yani söyleyebilirim. Ailemiz büyüdü. 1000 aboneye de ulaştık ve tabii ki umuyorum ailemiz daha da büyüyecek. Ve inanıyorum buna. Birkaç konuya da giriş yapmak istiyorum. Birçoğu kez yani duymuş oldum bunu. Instagram'da olsun veya özelden yazan arkadaşlarımız oldu. Ben de gönülden isterim haftalık size 2-3 videolarla gelelim. Ama ne yazık ki bilmeniz gereken, tabi birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Çalışıyoruz ve inanın bana hiç de kolay olmuyor. Yani her şey herkes dışarıdan diyebiliyor. Eminim hani diyenler çekiyor, videosunu çekiyor, koyuyor, götürüyor paraları, yok cartları, curtları. İnanın bana hiç böyle gözükmüyor yani. Bakın birincisi hem çalışıyorum hem videoları bir şekilde yetiştirmeye çalışıyorum. Fark ettiyseniz birkaç aydır da her pazar günü hiç aksatmadan paylaştık. Videoların kesimiyle de kendim uğraşıyorum. Zaman gerçekten bize karşı oynuyor. Bunları planlaması, işte milleti bir araya getirmesi gerçekten öyle göründüğü gibi kolay değil. İnanın bana buraya gelen herkes gönüllü geliyor. O konuda da hepsine teker teker teşekkür etmek istiyorum bu 2020 yılı için özel. Ve rejisör bey, yani senin hakkın da bir şekilde ödenmez ama inanın bana bugün gene geç kaldı ya. Bugün gene geç kaldı.
Ne yapayım?
Kanalda biliyorsunuz öğrenciler oynuyor, işçiler oynuyor. Yani bu arkadaşlar da bir araya getiriyoruz ya, topluyoruz. Ama herkesin işi gücü var. Şu anda gerçekten hiç işsiz biri gelmedi galiba buraya, değil mi? Herkesin işi gücü var yani. Onu da geçtim. Herkesin bir özel hayatı var, çoluğu var, çocuğu var. Gerçekten kolay olmuyor. Demek istediğim, haftada bir videoyla ne yazık ki yürütebiliyoruz bu olayı. Tabi ilerleyen zamanlar neyi gösterir bunu bilemeyiz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Takipçilerimizden birkaçından bunu duydum. Kışkırtmalara yönlenmemizi istiyorlar birçoğunuz. Ama ne yazık ki arkadaşlar bir araya gelmemizin sıkıntısı. Birincisi bu pandemiden dolayı bir araya gelme sıkıntımız var biliyorsunuz. Onu da geçtim. Dediğim gibi herkesin işi gücü olduğu için bir araya gelmemiz de bazen gerçekten güç oluyor. Her şey öyle ne yazık ki istendiği gibi yürümüyor. 2021'de bunu gönülden istiyorum. Kışkırtmalara biraz daha yönleneceğim. Yani elimden geleni yapmaya çalışacağım, öyle söyleyeyim. Kendim de çalıştığım için aileme de, yani eşime, kızıma da zaman ayırma olayı da bile sıkıntı <laughs> yaşıyorum. Kendisi bilir karı. I love you. Umarız güzel günler bizi bekler 2021'de. Her şeyden önce tabii ki hepinizin sağlıklı bir yıla giriş yapmanız ve 2021'i sağlıklı bir şekilde atlatabilmemiz, bu çok önemli. Biz de sizin evde olup da mutsuz bir gün geçireceğinize bizimle videolara bakıp da eğlenirseniz çok seviniriz. Başka da istediğimiz bir şey yok. Hatta rejisör neydi? 26 mıydı? Yani %26 takipçi olmayan arkadaşlar bizi takip ediyor. Yani YouTube kanalımızı. Onu da bir zahmet bayağı bir indirsek güzel olur bence. Yani %26'yı da kanala bağlasak işler daha değişik bir hal alır diye düşünüyorum. Oğlum bu niye benim elimde kaldı böyle ya?
2020 ya. Gidici da.
Kurtuluyoruz mu?
Aynen.
Asayım mı geri?
Onu var ya.
2021'de de tabii ki yeni projelere de giriş yapacağız. Özellikle bu konuyu da sizinle görüşmek istiyorum. Bildiğiniz gibi müzikle uğraştığımı, bundan birkaç sene önce daha yoğun müzikle sırf uğraşıyordum. Onu da inşallah ele alacağız. Yeni projelere başlıyoruz değil mi artık rejisör bey?
Var. Birkaç tane projelerimiz var.
Ama profesyonel bir şekilde artık ilerleyeceğiz. Biz tertemiz stüdyoda çekimlerimizi yaptıktan sonra kliple bomba bomba gümbür gümbür gelmeyi düşünüyoruz. Rejisör bey, şu bizim bir yeni ortamımızı bir gösterebilir miyiz? Şu an sizinle bir şeyi paylaşacağım ama Instagram'dan takip ediyorsanız zaten haberiniz var. Şuradan Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Ufak değişiklikler yaptık. Yani burası görmüş olduğunuz gibi bizim stüdyomuz. Bunu zaten story'de paylaşmıştık. Ufak bir değişiklikle başlamak istedik. Resimleri de değiştirdik kanalda. Eğer gördüyseniz.
Şu mankene bak ya.
O kim ya?
Aa, kıskanmadım değil.
Orası da rejisör beyin yeri oluyor.
Köşede falan ama işte.
Yani birkaç değişiklikler daha olacak. Hiçbir şey bitmiş değil. Ama tabii hep takipte kalın. Yani her değişikliği bundan sonra sizinle ya kısa bir YouTube video amaçlı paylaşmayı düşünüyoruz. Veyahut da Instagram'dan takip ederseniz storylerimde her şeyi görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kalpten diliyorum. Biliyorum kendimi tekrarlıyorum ama 2021'de herkesin sağlıklı bir yıl geçirmesini ümit ediyorum. Ve artık böyle gümbür gümbür, bümbür bümbür videolarla inşallah gene gelebiliriz karşınıza. Şimdiden hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Sizleri çok seviyorum. Buna inanabilirsiniz. İyi ki varsınız. 2020. Bir git ya. 21. Oğlum inşallah sen bir boka yararsın ya.